Evet, merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Tekirdağ buluşmasına doğru yola çıkacağız. Biraz erken kalktım, şu an saat 8.30. Yola çıkma vakti, şu an evdeyim, malzemelerimi hazırladım. Yolda konvoy yapıp gideceğiz. Birazdan arkadaşlarla buluşacağız. Vlog tadında ilk video çekeceğim. Bakalım beğenecek misiniz? İzlemeye devam edin. Dün arabayı yerleştirmiştim. Bugün soğutmuş olduğum içeceklerle birlikte sonra yola çıkıyorum. Yolda konvoy videoları olacak. Bakalım. Arabada yerleştirdim. Biraz yoruldum. Bayraklarımız, yiyelim içelim orada. Herkes faydalansın diye. Daha arabayı yıkamadım. Arabayı yıkamaya gideceğim. Gördüğünüz gibi araba full. Çakılı vaziyette. Gidiyoruz. Evet, şimdi yola koyuldum. Kavacık'a doğru gidiyorum. Kavacık'ta bir 5 araba kadar buluşacağız Anadolu yakası olarak. Avrupa yakasından da 3 araba alacağız. Belki 2'ye düşebilir. Hep beraber bir konvoy yapıp söylediğim gibi yolumuza devam edeceğiz. Bugün etkinlikte Tekirdağ bölgesindeki arkadaşlarımızla buluşmayı, daha doğrusu Trakya diye nitelendirmek daha iyi olur. Buluşacağız, güzel vakit geçireceğiz. Herkesi çok merak ediyoruz. Muhabbet, sohbet edeceğiz. Orada da birkaç video çekeriz. Siz de kimler nasıl dostluklar olduğunu tekrardan görmüş olursunuz. İzleyenler için söylüyorum. Biliyorsunuz Üsküdar'da oturuyorum şu an. Üsküdar'dan ikinci köprü yoluna doğru gideceğiz. İkinci köprüden Tekirdağ istikametine seyredeceğiz dostlarım. Evet, Kavacık noktasına doğru geldim şimdi. Diğer kardeşlerimle buluşma vakti. Evet, ekip toplanmış şimdiden.
Evet, şimdi Avrupa yakasında gişeler sonrasında bir arkadaşımızı daha almaya geldik.
Evet, buluşma tüm hızıyla devam ediyor bütün dostlarla birlikte. Ailemiz, Tekirdağ ailemiz burada. <laughs> Drone çekimlerimiz tekrardan dolu dizgin gidiyor. Hızlıca araçları göstereyim. Dağınıklığa bakmayın. Az sonra dağınıklığın sebebini size gösteriyorum. Ailelerimiz yine burada oturmaya devam ediyor. Ulaş burada. Kamera ve özellik için bugün bizlerle birlikteydi.
Clio 5 Türkiye, bundan iyisi yok.
Takipte kalın, devam edin diyorum.
Tekirdağ. Herkese selamlar, saygılar.
Harun kardeşimiz Tekirdağ'dan.
Trakya'dan selamlar. Mavi Gözlü kentimize hoş geldiniz. Herkese selamlar.
Eyvallah.